Battal yanılmaz. otuz altı yıldır bu işe ne uğraşayım. Bu benim hobim. Depremden önce satışlarım vardı. Satıydım. Depremden sonra tekrar yine şey ettim ama mücadele etmeye çalıştım. Yine de yapıyorum. Cami, gemi, Kabe işler yapıyorum. Saz yapıyorum. Tekrar yine bunlarla uğraşayım. Mücadele et- etmeye çalışıyorum. Benim hedefim bunları yapmak, bir yerde sergilemek, bunları satışa çıkarmak, daha büyük hobileri işletmek. Bunları çok seviyorum. Böyle işleri, el işleri yapmayı. İşte. Sen bunu görmedin değil mi?